Vermedim yavrum sana, benim gibi, benim gibi, benim gibi yananı Allah bile affetmez aşka yanlış yapanı. Kalbimdeki yerine hiç kimseyi koyamam. Bir sabah uykusuna bir de sana doyamam. Kalbimdeki yerine hiç kimseyi koyamam. Sabah uykusuna. Ama öyle dandik marka alırsan. Kızlar bir çığlık gelsin bakalım. Tavuk atladı koldan, kırdı yumurtasını, kırdı yumurtasını. Tavuk atladı koldan, kırdı yumurtasını, kırdı yumurtasını. Almazsan beni alma, alırım başkasını. Almazsan beni alma, sanki ben tanırım. Gözlerimin önünde düşmanını alırım. Alırım düşmanını, sonra da yanlamazsın. Beni gördüğün yerde alev alev yanarsın. Ay benim bayışım, bana karışım. Neşeli görme beni, dertlere karışım. Ay benim bayışım, bana karışım. Neşeli görme beni. Kaldır elleri havaya, uyuma. Yapıyorsun bu sporu. Gördüm onu perişan, artmış saçlarını, artmış saçlarını. Gördüm onu perişan, artmış, artmış, artmış saçlarını, artmış saçlarını. Eğildi kazağına, sildi gözyaşlarını. Ağlamaktan ıslandı, üstünde fanilası. Belki ölünce geçer yüreğimin yarası. Ay benim bayışım, bana karışım. Neşeli görme beni, dertlere karışım. Ay benim bayışım, bana karışım. Arkadaşlar, herkes dedesini bir alkışlasın. Ölenlere rahmet olsun. Ama kalan dedelere bir alkış istiyorum. Kızlar, burada mıyız? Yıllar önce Kayabaşı'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sevdiğim yaylalardan bir tanesi burası. Gerçekten. Kaldır elleri havaya. Havaya, arka taraf. Ulan! Duyamıyorum. Söyledi bana bu Köyden evler öyle vasiyet etti sana rahmetli dedem. Anam komşularına gizli gizli nerede? Ula bu Sinan dedesine ne kadar da benziyor. Yalan yalan yalan, dedem gibi yukarı. Yalan yalan yalan, dedem gibi olamam. Yalan yalan yalan, dedem gibi yukarı. Yalan yalan yalan. Bütün eller havaya şimdi. Dedemin dedesi, dedesinin dedesi, dayımın dayısının, dayısının dayısı. Her birinin var idi en az iki karısı. Bu yüzden belli sülalem uzayız. Dedemin dedesinin, dedesinin dedesi, dayımın dayısının, dayısının dayısı. Her birinin var idi en az iki karısı. Kızlar bir çığlık gelsin şimdi. Murat Kumaş. Taka FM. Taka FM. Ah dedem üç karını, dördüncü anayı. Anlamadım uşakları gene gözü doymayı. Cebinde tabancası, yıldız gibi parlayı. Ula helal olsun dedeme şu terlifi yakayı. Yalan yalan yalan, dedem de büyük ana. Yalan yalan yalan, dedem de büyük anam. Yalan yalan yalan, dedem de büyük anam. Yalan yalan yalan. Şimdi beraber söyleyeceğiz. Hazır mıyız? Şimdi dedem. Her biri. Helal olsun size. Saldırın. Dedemin dedesi, dedesinin dedesi, dayımın dayısının, dayısının dayısı. Her birinin var idi en az iki karısı. Bu yüzden belli sülalem uzayız. Dedemin dedesi, dedesinin dedesi, dayımın dayısı. Say say en az iki karısı. Bu yüzden belli sülalem uzayız. Alkışlar size gelsin. Çok kıymetli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hepinize en ince saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Dernek başkanımız başta olmak üzere tüm yönetime, burada emeği geçen herkese bir alkış rica ediyorum. Ayrıca burada görev yapan polisimize, jandarmamıza, zabıtamıza bir alkış istiyorum, güvenlik güçlerimize. Orkestrama, ses sistemi Ali Bulut ve tabii ki Ekrem, ne haber?
Basın mensubu arkadaşlarımıza ve burada bulunan siz kıymetli misafirlerimize en derin saygılarımı arz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ve şimdi takı merasimine geçmeden önce... Oğlum takı da yolumuzu bulacağız. Böyle daha bu işler. Efendim, gurbetçilerimiz hoş geldiniz. Gurbetten gelen gurbetçilerim. 11 ay çalış, 4 hafta bir memleket özlemi. Oo Çorumlu, Mustafa Keçeli gelmiş. Ahmet abi, Keçeli burada. Almanya'dan Mustafa abi hoş geldin. Değerli hocam burada beni yetiştiren, değerli hocam Almanya'dan sevgili Ahmet Kadakal'a da bir alkış rica ediyorum. Ahmet abi, boynuz kulağa geçer derlermiş. Arkadaşlar resim sahnede yaparsak buraya ayıp etmiş oluruz. Onlar da bizim gibi güzel insanlar. Resmi şimdi sonraya bırakalım. Öyle torpille de kimseyi almıyoruz abi. Torpil yok. Azat edin bizi arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Önce müzik sonra resmi çekeriz zaten. Efendim, her zaman her yerde söylüyorum. Kayabaşı Yaylası benim ilk göz ağrılarımdan bir tanesidir. Burada bulunmaktan dolayı gerçekten şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Sadece Trabzon'umuz değil, yurdumuzun her köşesinden buraya tatile gelen herkes burada. Vatanımızın her köşesinden gelen tüm herkese bir alkış rica ediyorum. Şeref verdiniz memleketimize, şehrimize şeref verdiniz. En son 22 sene önce mi buradaydım? Yok canım, daha.
Yok, 22 sene önce. İlk sahne.
İlk sahnemiz 22 sene önceydi. Hiç değişmedim ha. Ben seni alamadım da param yok idi param. Benden önce sahne almış olan müzisyen ve sanatçı arkadaşlarıma da bir alkış rica ediyorum. Hepsine ama. Ellerini tutana, gözlerine bakana, seni benden alana, seni benden alana da haram olasın haram. Ellerini tutana, beraber gözlerine, seni benden nasıl haram. Yatağımda yatana da. Kaldır elleri havaya Kayabaşı. Öpüyorum seni prenses. Yorgundum çıkar.
Çıkamadım da Kayabaşı yaylası, yorgunlum çıkamadım Maçkanın bayırını. Seni benden alanlar görmez hayrını. Seni benden alanlar da görmez hayrını. Ellerini tutana, gözlerine bakana, seni benden alana da haram olasın haram. Ellerini tutana, gözlerine bakana, ulan seni benden alana da haram olasın haram. Gözlerine bakana da haram ola. Hazır mıyız? Vay beni, ağlama be, soldu gitti gençliğim. Vay beni, vay bana, ağlama beni anam, soldu gitti gençliğim. Annelere babalara alkış gelsin, Rabbim var etsin. Haydi. Helal Ali Bulut, bir alkış gelsin yaylaların efendisine. Arka taraflar, buyurun. Hazır mıyız? Yar yanımdan geçiver. Dökün içinizi ya. Yar yanımdan Ali Osman'ım, selam bile vermeyin. Darlan Fadime yenge darlan. Para mı takıyor yemin ediyorum. Bahşiş taktı yengem. Ya yenge, bunu as. Bak bunu hatıra saklayacağım. Yeter daha yani, şimdi yapmayın, sevmem böyle şeyleri ben. Ya vallahi ki böyle çok. SMA hastası için mi? Tamam.
Takım başladı.
Takım başladı.
Ben şimdi Mustafa Bıyıklı verdi oradan ben.
Ha yengem. Sonra resim çekecek seninle. Bunu SMA hastası kardeşimizin kasasına. Hazır mıyız hep beraber bir daha? Vay beni, vay bana. Yalnız arka taraflar beraber söylüyoruz. Hazır mıyız? Yar yanımdan geçti, selam bile vermeyin. Darlan Sinan'ım darlan, giden geri gelmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi. Darlan Fadimem darlan, giden geri. Şimdi beraber. Evay beni ağlama be, soldu gitti geçti, yüreğim yana yana. Vay beni vay bana, ağlama beni yana, soldu gitti geçti. Göklerde kartal gibiydim. Bir alkış Volkan Konak'a gider değil mi? Volkan Baba'ya mekanı cennet olsun. Değil mi? Okur muyuz Volkan Baba'nın bir türküsünü? Hadi o zaman. Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadım bana deli, her günüm bir başka zehirdi. Mapushanelara demir. Şimdi parmaklıklara sarıldım, mapushanelara demir. Nani na dido, dido babam dido. Şimdi bütün eller havaya kaldırıyoruz. Kameralara bir el sallıyoruz. Bir alkış da Kazım Koyuncu'ya gitsin ya. Maşallah, kıyafetlere bak, kıyafetlere bak. Ekibimize helal olsun, ekibimize. Dağlarda gezen kartal, Kırıldı mı kanatları, can mı çıktı boğazından? Niye düştün rüzgar? Beraber tut elimden. Oy gidelim zigana. Karşı taraflar. Tut elimden kalk gidelim. Oy gidelim ziganaya. Beraber. Nanina Dido, nana Dido, Dido babam Dido, Dido nanina, nanina Dido, Dido nana Dido, Dido babam Dido, Dido nani. Ali Osman Otoman. Maşallah, kemençeye bir alkış. Bağlamaya bir alkış. Nanina Dido, Dido nana Dido, Dido babam Dido, Dido nanina, Dido nanina, Dido nanina, pa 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 pa, Dido nanina. Yaramın önünde de vardır sarı çiçekler, ay vardır sarı çiçekler. Gel artık kavuşalım, nasılsa diyecekler, ay nasılsa. Erkan Baba'ya da bir alkış gider valla, Erkan Baba'ya. Hazır mıyız? Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. O kırmızı yanakta, o kiraz dudaklara. Hazır mıyız oynamaya? Haydi! Geliyor. Seni hatırlıyorum. Yaramın önünden yok Geceyi de yol geçeyi şimdi. Gel artık kavuşalım. Ömrüm geldi geceyi de, ömrüm geldi geceyi. Teşekkür ediyorum baba. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. O kırmızı yanakta, o kiraz dudaklarda. Bütün eller havaya Kayabaşı. Yarımın önünde vardır sarı çiçekler, vardır sarı çiçekler. Gel artık kavuşalım. Nasılsa diyecekler oy, nasılsa diyecekler. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. O kırmızı yanakta, o kiraz dudaklarda. Kamera kayıtlı arkadaşlar. Kaldır elleri havaya, Kayabaşı. Sosyal medyayı patlatıyoruz. Arka taraflar, o kabandakiler. Bravo. Arka taraflar. Kaldır elleri havaya, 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 havaya. Bütün eller. Hadi hem de. Çığlıklar gelsin kızlar. Islıklar gelsin erkekler. Haydi. Adamsınız adam. Yarımın önünde yol geçi geçeyi de, yol geçi geçeyi. Gel artık kavuşalım. Ömrüm geldi geçeyi de, ömrüm geldi geçeyi. Oyna! Çayır biçerim çayır, yanarım çayır çayır. Çayır biçerim çayır, yanarım çayır çayır. O kırmızı yanakta, o kiraz dudaklarda, benim payım ay. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanarım cayır cayır. O kırmızı yanakta. Hep beraber hazır mıyız arkadaşlar?
Bana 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 kar yolla. Bana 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 kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla. O zaman ne yapıyoruz? Önce elleri havaya kaldırıyoruz. Bütün elleri havada sallıyoruz. Salla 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 salla. 1, 3, 4. Şişeler. Giydim atlas, iğneler batmaz. Giydim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz, hacı cav cav, canıma değsin. Yar bensiz yatmaz, hacı cav cav. Hazır mı eller havaya? Şişeler. Ringo ringo şişe, bırakıp içtin sen bensiz. Çamura düştün adensiz. Yar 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 aman. Ringo ringo şişe, bırakıp içtin sen bensiz. Çamura düştün adensiz. Yar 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 aman. Yar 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 yar. Abi kızımıza bir alkış gelsin şöyle. Hoppa! Hazır mıyız? Usluklar gelsin Kayabaşı. Duyamıyorum sizi. Helal olsun size. Kaldır elleri havaya. Hur, hur. İnlesin. Hur, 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 hur. Hadi bakalım uşaklar. Son, iki, son, iki, üç, dört. Bahçe duvarımdan açtı. Bahçe duvar. Ne güzel oynuyorsunuz ya. Vallahi şuradan görüyorum. Ne güzel oynuyorlar böyle. Kademe kademe harikasınız ya. Helal olsun size. Helal. Hoş geldin. Başı duvar. Maşallah. Başı.
Öptüm seni. Öptüm.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Koca güneş, acem şahı
Kaldır elleri. Hazır mıyız? Bir bakışta yaksın beni. Bir bakışta yaksın beni. Derdimden bıraksın beni. Derdimden bıraksın. Oynuyor musun şimdi? Yaksın beni. Yaksın beni. Yaksın beni. Yaksın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Mayın oldum onca güne. Acem şalı ince bele. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayın oldum gonca güle. Şimdi biraz daha hızlanıyoruz. Kaldır elleri havaya. Hadi Koçariler hazır mı Koçariciler? Hadi bakalım uşaklar. Havaya. Arka taraf. Bu arada horoncular. Hazırız değil mi? Hadi bakalım. Son, iki, son, iki, üç, dört. Duyamıyorum sizi. Şimdi. Beraber. Yaylanın çimenine keçi vuracağım ini. Koçari gel buradan geç. Oh nenni koçari, yansın yürek yer günü. Haydi haydi şimdi. Oh nenni koçari, koçari ki bu yani. Oh nenni koçari, koçari Ben uyanım, o alemi koçari, koçari ki uyan, o alemi koçari. Haydi haydi. Ezan okunuyormuş efendim. Ezanı Muhammed.